İnsan olmak zor. Düşünmek bizi diğer canlılardan ayıran en güçlü özelliğimiz. Bazılarımız için bir lanet, bazılarımız içinse çözümün ta kendisi. Düşünce yapımızı değiştirmek tek başınayken mümkün değil. Bu yüzden diyoruz ki insan insanla iyileşir.
Bugün hep kıyıda köşede kalan, hep bir yerlerde gizlediğimiz bir duygudan bahsetmek istiyorum. Utanç duygusu. Bu duygu aslında bizim temel duygularımızdan biri ama bu duyguyu hep olumsuz bir şey olarak algılıyoruz. Utancı nasıl yeneceğiz? Utancı nasıl yok ederiz diye düşünmeye meylediyoruz. Ama aslında sağlıklı olan duyguları öldürmek değil, onları yeri geldiğinde yaşayabilmek. Bir duyguyu yaşamadığınızda o duygu yok olmuyor. Ya başka bir şeye dönüşüyor ya da kronikleşiyor sizin için. Ama aslında yaşanmadığında psikolojik sıkıntı yaratmaya başlıyor. Özellikle utanç duygusu aslında yaşanmadığında büyüyen bir duygu. Yani utancı ne kadar gizlemeye çalışırsanız utanç o kadar büyüyor. Utanç karanlıkta büyüyen bir duygu. Mesela bir ortama girdiniz ve bir eksikliğiniz var. Yani bir konuyu bilmiyorsunuz. Mesela Kafka'nın bir romanından bahsediliyor. Siz de Kafka kim onu bile bilmiyorsunuz o ortamda ve bunun utanılacak bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Ortamda herkes biliyor, siz eksiksiniz, bilmiyorsunuz. Utanç genelde bununla ilgili bir duygu. Kendimizde gördüğümüz bir kusurun açığa çıkması utanç yaratıyor. Yani kusurlulukla çok yakın bir kavram. Ama bu kusurun açığa çıkmasını sürekli önlemeye çalışmak bu duyguyla ilgili problem yaşamanıza neden oluyor. Mesela ortamda ben Kafka'yı tanımıyorum dediğinizde bir an için utanç duygusunu yaşıyorsunuz. Ama oradaki tepkilere göre bu duygu yaşanmış ve bitmiş oluyor. Yani ya şakaya vuruluyor ya biri size durumu anlatıyor ya dalga geçiyorlar, biraz daha fazla utanç yaşıyorsunuz anlık olarak. Ama utanç duygusuyla ilgili asıl sorun utanç yaşama ihtimali olan durumlardan kaçınmak. Yani siz ortamda bu konuyu bilmediğinizi sakladıkça sürekli bir utanç ihtimaline karşı savunmada kalıyorsunuz. Ve en son bir şekilde ortaya çıkacaksa daha yüksek bir utanç duyma ihtimali ortaya çıkıyor. Mesela biriyle tanıştınız, ismini sordunuz ve anında unuttunuz. Şimdi ismini söylemesine rağmen unutmuş olmanız bir kusur sizin için. Ve tekrar sormak hafif bir utanç duygusu yaratabilir. Ama tekrar sormazsanız bu kişiyle vakit geçirmeye devam ettikçe ismini bilmemek daha da utanç verici bir hal almaya başlıyor. İşte aradan bir saat geçiyor, 2 saat geçiyor veya 2 gün vakit geçiriyorsunuz o kişiyle ve 2 gün sonra ismini sormak çok daha utanç verici. Yani o duyguyu yaşamamak için kaçıyorsunuz ama o daha da büyüyor. O yüzden utancı ilk anda yerinde deneyimlersek çok probleme yol açmıyor. Ama utançtan kaçmak utancı büyütüyor.
Duyguları öldüremeyiz dedik ama daha az yaşamayı öğrenebiliriz. Utanç için de bunun formülü tamamen ona maruz kalmak. Utanca karşı spot ışıklarını tuttuğunuzda bir süre sonra o duygu yok olmaya başlayacak. Ama onu karanlığa iterseniz karanlık onu besler. Aslında her duygunun bizim için evrimsel bir işlevi var. O yüzden iyi ya da kötü duygu diye adlandırmak doğru değil. Utancın da işlevi bizim topluma kabulümüzü sağlaması. Yani hiç utanmayan bir insanın toplumun içinde barınması pek mümkün değil. Hepimizde karanlık yanlar, kirli düşünceler, ahlaki olmayan fikirler olabilir. Yani bunlar aklımıza gelebilir. Ama utanç duygusu olmasa bütün kirli taraflarımızı sansürsüz diğerlerine aktarırız. Böyle olunca tabii insanlar da bizden uzaklaşır. Ama topluma kendimizi kabul ettirebilmek için utanç duygusu sayesinde bazı fikirleri yanlış buluyoruz. Bazı davranışları yapmıyoruz. Bununla ilgili Bernard Shaw'a atfedilen bir söz var. Diyor ki insan ne kadar fazla şeyden utanırsa o kadar şeref ve onur sahibi olur. Yani utanmak kötü bir şey değil. Burada utançla ilgili asıl psikolojik sorun yetiştirilme dönemimizdeki aşırı utandırılmalarımızdan ortaya çıkıyor. Hani mesela bir misafirlikte canınız bir şey istemiştir, ev sahibine demişsinizdir. Onu söylemek ailenizde utanç yaratmıştır. Anneniz babanız sizden utanmıştır ya da sizi eleştirmiştir istediğiniz için. Siz bir şey istemeyi ayıp olarak öğrenmişsinizdir. Sonrasında da her ortamda bunu kusur gibi görüp gizlediğinizde o duygudan kaçındığınız için bu duygu size psikolojik sorun yaratır. Ya da sizi yetiştirenler sizdeki kusurları çok fazla eleştirdiyse, sizden utandıysa da bu sefer genel bir his olarak özünde kendinizi kusurlu görme eğiliminiz oluşabilir. Bu çok daha derin bir problem. Kendini özünde kusurlu bir varlık olarak gören kişi zaten neredeyse her an utanç duygusu yaşayabilir. Burada artık çekingen kişilik bozukluğu dediğimiz bir kişilik tipi ortaya çıkabilir. Bu bozukluğa sahip kişiler zaten davranışlarından ziyade kendilerini kusurlu gördükleri için sürekli kendilerini gizleme çabasında olurlar. Bu biraz daha psikolojik destekle aşılabilecek bir problem. Ama temel mekanizma aynı. Kusurluluk ve bunu gizleme üzerine. Tabii bazı şeyleri de gizlememiz gerekir. Bazı kusurlarımızı yeni bir ortamda hemen açmamak gerekir. Çünkü her kusurumuzu her yerde açarsak yine ortamdan dışlanabilme ihtimalimiz var. Zaten bu duygunun işlevi bu. Mesela bir yazarsanız, bir söyleşiye gittiyseniz Kafka'yı bilmediğinizi söylemek kariyerinize mal olabilir. Ama tam tersi her kusuru her ortamda saklamaya çalışırsak hiçbir zaman samimi bir ilişki kuramayız. Yani kusurlarınızı, kötü yanlarınızı kimler bilebilir? En yakın, en samimi olduğunuz kişiler. Çünkü onların sizi sevdiğini, sizi kabul ettiğini biliyorsunuz. Daha rahat açıyorsunuz kendinizi. Bu yüzden ortamına göre kusurlarınızı açmak, utanç yaşamaya izin vermek, utanç duygunuzun kronikleşmesini engelleyecek.
Evet, bu hayatta sizi ne utandırıyor? Hangi kusurlarınız karanlıkta utançla beslenerek büyüyor? Düşünün. Bunlara karanlığın bir faydası olmayacak. Ruhunuzun perdelerini aralayın ve izin verin o gizlenen yerlere biraz güneş ışığı girsin. Sizi koşulsuz sevebilecek en yakınlarınıza bunlardan bahsetmeyi deneyin. Göreceksiniz ki bu gizli yanlarınız kabul gördükçe siz de kendinizle daha çok bütünleşeceksiniz. Utanç yaşanacak ve bir yerde son bulacak.